Merhaba arkadaşlar, bugün Toca Boca'nın ikinci videosunu çekiyoruz. Bayağıdır gelmiş, şimdi geldi. Hadi oyunumuza başlayalım. Şöyle şey yapıyorduk. Bakalım. Hmm, Sonra bir şey yapmıyorduk çünkü oyunumuzu yapıyorduk. Bir çocukların odasını yapmıştık. Burada mıydık? Buradaydık. <clears throat> O zaman videomuz başlıyor. Of ya, çok yoruldum. Neden yoruldum ki ya? Bir tek burada çalışıyoruz. Ve su getirip duruyoruz. Canım. Artık suyumuz var kardeşim. Kapıları kapatalım, gidebiliriz. <coughs> Tamam abi, gidelim. Burada çalışıp kaç para kardeşim alacağız? Bilmiyorum abi. Geliriz birazdan bizim eve. Tamam abi, bizim eve geldik, kalk gidebiliriz.